Philips Ambilight T V Cenk ve Erdem'i sunar.
Korku figürü olmadı yalnız.
Ee, yani ama ben dansı korkuyla bitireyim diye şey yaptım.
Pazartesi pazartesi.
Hani diyor, çok sevecen başladım. Duygu e, Seli adlı e, figürümü ser- sergiledim.
O zaman ben de şey diyeyim. Spooky.
Aa, seninki duygu tsunamisi oldu. Yani tam olarak anlayamadım ama böyle bir isimlendirme vermek istiyorum.
Ya spooky denir genelde böyle işte Cadılar Bayramı falan gibi korkunçlu şeylere.
Öyle mi?
Tabii.
Allah Allah. Sevgili dinleyiciler, hepinize günaydın. Yine Cenk Bey'le yaptığımız e, onulmaz ve umarsız bir sohbete, sohbetin sonuna denk geldiğiniz için çok şanslısınız.
Ama aslında başına denk gelseler neler öğreneceklerdi. Yani beni bu bazı şeyler anlatmama biraz...
O zaman biraz evet. E, bilgi toplumu olma yolunda ilerlemeliyiz Cenk'ciğim. E, bugün sevgili dinleyicilerimize bilgi toplumu olma yolunda daha farklı e, ilerlemenin e, tekniklerini göstereceğiz sanırım haberlerimizle.
Evet, e, mesela e, okuma yazmanın önemini anlatacağız. Çünkü Leonardo DiCaprio amcan e, imza yerine çizik atıyormuş.
Evet, e, yani bu haberlerden sonra okuma yazma öğrenmek istemeyeceksiniz sevgili dinleyiciler.
Yani gerek olmadığına karar verecekler de muhtemelen. Kendisi Edinburgh'a gitmiş. Edinburgh'da e, bir takım imzalar atarken bunlar bir bakmışlar imza attıkları tipte. Aa bu çizik atıyor, sana mı çizik atmış?
Aa! Aa!
Aa kız bana da çizik attı, ne yapıyoruz falan derken.
Peki hepsini aynı çizığı mı atıyor? Yani e, mesela işte e, yukarıdan aşağıysa hepsini aynı şekilde aynı uzunlukta mı atıyor? Eğer öyleyse imza sayılır bu.
E, hatta yani çok güzel bir çizer olduğu ortaya çıkar ama değil. Yani onu göstermemiş buradaki haber.
Sanat yönü yok anladığım kadarıyla bu.
Yok.
<chuckles> Yok. <chuckles> Peki e, sanat haberlerimize yine devam ederiz de. E, bu sevgili programımız içerisinde vereceğimiz bilgiler e, hangi spektrumda ilerleyecek Cenk'ciğim?
Yeşil spektrumda ilerleyecek.
<chuckles> Yine entel bir soruyu aldım, entel bir cevapla karşılaştım anladığım kadarıyla.
Evet, e, zaman doldurmak için aldın sanırım. iPad'ini mi açmaya çalışıyorsun?
Hayır, e, buradaki haberimi durdurmaya ve bulmaya çalışıyorum.
Hadi hayırlısı.
<chuckles> Sevgili Angelina Jolie ile Brad Pitt arasındaki olayda yine ses kayıtları ortaya çıkmış canım Cenk'ciğim benim.
Ne diyorsun?
Angelina Jolie'nin başı dertte olabilir anladığım kadarıyla. Yani çocuklarının velayetini kaybedebilirmiş. Bu e, on iki yıl ön-, on iki yıl içerisinde yaşadıklarını anlattığı ses kayıt, e, kayıtları varmış Brad Pitt'in elinde.
Vay be.
Ya e, yani teyzemiz anladığım kadarıyla dedi yedi olacak gibi duruyor. Bir e, şey tabiriyle, neydi onu? King tabiriyle.
Burada Brad Pitt taraftarı olarak sen e, sanırım bayağı bir şey gidiyorsun, önüne gidiyorsun.
Yani ben Brad Pitt'in her zaman suçsuz olduğunu düşünmüşümdür bu ilişkide.
Philips Ambilight T V'nin sunduğu Cenk ve Erdem devam ediyor.
Saatlerimiz yedi sıfır altı sevgili dinleyiciler. Power F M'den hepinize bir günaydın daha fırlatıyoruz. Bugün günaydınlarımız bol olacak diye düşünüyorum. E, çünkü stüdyomuzda son derece ciddi, işini seven, eleştirmeye, e, layık ve eleştirilemeyen bir insan var. Hocam hoş geldiniz.
Ee, o kadar konuşma içerisinde bir tek eleştirilemeyen e, doğru oldu. Bana sadece eleştirilemeyen diyebilirsin.
Aa, ne kadar güzel bir film ismi gibisiniz hocam.
Çünkü, çünkü eleştirilerim yüzde yüz doğru olduğu için e, beni de eleştirilemezler.
Eleştirilemeyen.
Ya da öyle bir şeydi.
Neyse, e, siz, e, yine de, e, dirseklerinizi şuraya yerleştirip boynunuzu da şuradaki kelepçeye, e, doğru şey yapın. E, yasladınız.
Gözüme doğru bir pıst sesi alacak mıyım?
Evet, hafiften pıs sesi alacaksınız. Uzakta yemyeşil bir vadinin ortasında bir küçük ev göreceksiniz.
O ne, göz tansiyonu mu o?
Hayır, o, e, gitmesek de kalmasak da <chuckles> olan ev.
Şimdi bir tane korku filmimiz var.
Korku filmi mi?
Evet.
Allah Allah. E, böyle bir film olamayacağını yüz kere söylediniz. Hala yapıyorlar.
Hala yapıyorlar, hala yapıyorlar. Yani tek kötü tarafı aslında ben seviyorum korku filmleri ama e, deli saçması olması biraz e, insanı üzüyor açıkçası.
Sadece güldürmeyi amaçlıyor.
Origin of Evil.
Evet, e, yani şeyin, e, şeytanın merkezi.
<laughs> Ölüm alfabesi iki. Kötülüğün başlangıcı.
Eyvah. O devamı İngilizcesinde yok ama.
Evet. Yani kötülüğün dibine inmişler. Nereden niye oluyoruz? Kötü niye var falan gibisinden.
Evet. <chuckles>
Ee, bir tane şey var, bu ruh çağırma tahtası yok mudur?
Allah Allah. Öyle bir tahta mı vardı yani, bu şey gibi mi, ekmek kesme tahtası gibi bir şey mi?
Ya bir tane şey vardır, bir üzerinde yes no vardır, bir de harfler vardır. Ee, ruh geldiysen bir e, selam çak, bana bir şey söyle falan.
Ha. Bildin.
Ne yapıyorsun? N, A, B, I, Y
<chuckles> B. <chuckles>
gibisinden gider. Öyle bir film.
Gerçekten işkembeyi kübra diyorsunuz.
Evet. E,
E, ne oluyor? Ruh çağrılıyor. O gelen ruhlar geri gitmiyor. E, kapalı kalıyor ve bize musallat oluyor. Falan gibi mi?
bize musallat olur. Yani bunlar bir de ruh çağırdıkları evin dibinde mezarlık varmış. O mezarlığın tabii tepesinde sen ruh çağırınca hemen yakındalar diye alttan mezarlıktan koşarak geliyorlar. Hop bizi mi çağırdın, ne oluyor falan diye.
<chuckles> Yani ruh çağırdığımızda hemen önce en yakındaki ruhlar mı gelir?
E ne yapacak başka?
E, çünkü hangisini bir de gidip mesela mezarlıktan, e, isim okuyup onun ruhunu çağırsak o mu gelir, yoksa hani, e, bizimle dalga geçmek için başka ruhlar da gelir mi?
Hmm. Şimdi bu ruh çağırma tahtasını aldığın zaman zaten diyor, diyor ki e, mezarlıkta çağırma. E, çağırdıktan sonra illaki goodbye de.
Ha.
Ya doksan dokuz dakika az buz değil.
Az buz değil gerçi. Yani doksan dokuz dakikalık bir seans hepimizi, e, üzecektir diye düşünüyorum.
Evet, e, tanıdığımız pek kimse yok. Yani ne Robert De Niro var, ne Tom Hanks var.
Bruce Willis?
O da yok.
Allah Allah. Zaten Tom Hanks'i zaten tanımayız. Yani sadece bir kere gördük. <chuckles> Neyse. Başka filmle ilgili bir bilgi var mı hocam?
Başka bilgiye gerek var mı?
Peki ya tan- tanımadıklarımız kim yani? Belki onları tanısak ileride tekrar görürüz.
O zaman Elizabeth Reaser'a dikkat et.
Aşina.
Belki ileride tanırsın.
Elizabeth Reaser.
Hmm.
Allah Allah.
Nasıl eğlendiğimi bilmem, gözlerimden bile anlayabiliyor musun Cenk'ciğim?
E benim fosforlu kırlent e, figürlerimle başka bir şey yapmam mümkün değildi.
Evet, gerçekten bu fosforlu kırlent özellikle, e, insana oturma odasını hatırlattığı için çok rahat bir figür. E, sevgili dinleyicilerimize gorgon kızlarımızla ilgili bir takım bilgiler sunmak istiyorum.
Eyvah.
E, e, tabii ki hariçten gorgon Cenk'ciğim.
Which one?
Ne demek which one? E, hariçten gorgonumuz bize önemli bir haber göndermiş ama gönderdiği haberi henüz bulamadım.
Farkındayız. Yani tüm dinleyiciler ve ben ve hatta duyulmaz adam dahil.
Heh, tamam. Sanırım şimdi buldum. Ee, evet, işte şöyle.
Selfie çeken şişe.
Nasıl iyi bulmuş muyum?
Bulduğun şey de bu.
<chuckles> İyi bulabilmiş miyim?
Ünlü bir içecek firması selfie çeken özel bir şişeyi tanıttı. Şişenin
Yani şişenin selfie çekmesi şişenin kendini çekmesi anlamına gelmeli diye düşünüyorum. Yani sonuçta herkes kendini çekiyorsa selfie çekmiş olur.
Tamam da kamera nereye doğru? Yani biz böyle kafaya diktiğimiz zaman e, bizim e, bademciklerimizi çekiyorsa K B B'ye yarayacak bir şey bu.
Evet, olabilir. Ee, bir de şöyle bir şey de var. Mesela bir kamerada eğer selfie çekiyorsa yine kendini çekmeli. Yani bizi çeken bir selfie kamerası olmaz diye düşünüyorum.
Biraz ağır felsefi bir tanım oldu bu.
alt kısmında selfie çekmek için bir
At mı?
Alt kısmı.
kamera var. Artık bu şişeyle şişeyi dikip içeceğinizi yudumlarken selfie çekebilirsiniz.
Yani selfie çekebilmemiz için sadece şişeyi kafaya dikmemiz lazım. Mesela bardağa koyarken selfie çekemiyor muyuz?
O zaman e, gene çekiyoruz ama ne oluyor? Bizi aşağıdan doğru çekiyor. Yani çok böyle canhıraş bir poz olmuyor.
Bardaktan yansımamız diyorsun.
Şişenin alt kısmında U S B girişi de bulunuyor.
Bu ne için? <chuckles> Eee, şişeyi eli dij- dijital olarak, yani mesela içmiyorsak bilgisayara kaydedelim dursun.
Bulunsun da just in case.
<chuckles> Sonra içeriz.
Böylece çektiğiniz fotoğraflar şişeden bilgisayara aktarılabiliyor.
Bir de mesela şey arabaya <chuckles> anladın mı?
Ha. Şimdi çakozladım.
Bu U S B sayesinde arabamızın U S B girişine takarak, e, şişeyi arabada lüpletebiliriz. Yani abi gidip yani çünkü, e, kafaya diktiğimiz zaman önümüzü görmemiz engel, engellenebilir diye düşünüyorum.
Yani hani o U S B'yi takıp bilgisayarımızı al biraz da seni canım bilgisayarım, sen benim can dostum diyebiliyorsak bir işe yarar da.
Burada U S B girişi bir tür pipet bağlantı noktası gibi <chuckles> algılanmalı diye düşünüyorum.
U S B pipeti.
U S B üç sıfır.
Bu arada kızımız bir haberde kaç kere şişe denebilir e, adlı rekoru da kırmış. yetmiş kere falan şişe demeyi başardı.
Dur sayalım şimdi.
Philips Ambilight T V'nin sunduğu Cenk ve Erdem devam edecek. Philips Ambilight T V'nin sunduğu Cenk ve Erdem devam ediyor.
Bu şarkıyı Greyfurt olarak da çocuklarımıza, e, ezberletebiliriz. Bu, e, mevsimde son derece faydalı bir, e, şey olarak, değil mi Cenk'ciğim?
Annem bunu Grey Fest olarak bana öğretti. Gri Festival diye ama
Greyfurt Festivali anlamında mı?
yok, gri, grey.
Anladım. E, Cenk'im hoş geldin.
Sevgilerle.
Aslında önce konuşunca bu sevgilerlerin gücü azalıyor biraz yani.
Yani daima ilk kelimen sevgilerle mi olmalı diyoruz?
Sanki, sanki bunu not alayım buraya.
Ee, Sun King.
Sanki.
Notalaman, e, gerçekten çok iyi oldu sanki. Bir daha notala bakayım.
Yo tamam, aldım bir kere zaten.
Bu kadar mı?
Hı hı.
Anladım. Cenk'ciğim nasıl geçti hafta sonun?
Güzel geçti. Annemle romantik komedi filmleri seyrettik.
Hazırlandın mı yarışmamıza?
Ee, ondan sonra bol bol patlangaçlı mısır yedik. Ee, güzeldi yani.
Patlangaçlı mısır dediğin yani mısır patlaması, e, patlağı diyorsun.
Evet.
Ee, sevgili dinleyicilerimizden beşinci Huşevni adayları geldi. Latin Titan Toz demiş birisi. Sulu erik diyen var. Ekşi elma cevabı geldi.
Bunları okumanız benim kafamı karıştırmak için, bunu biliyorum. O yüzden dinlemiyorum.
Dinlememem <laughs> mümkün değil. Yani dinlemesen bile duyacaksındır diye düşünüyorum. Cenk'ciğim yine çok güncel bir soruyla karşındayız. Sevgili dinleyicilerimiz sıfır beş yüz otuz dört beş yüz on yedi yirmi üç seksen üç numaralı hattımızdan WhatsApp üzerinden beşinci Huşevni'yi gönderebilirler.
Hı hı.
Sorumuz şöyle, hazır mısın?
Evet.
Angela Merkel iki bin on yedideki seçimlerde dördüncü görev dönemi için başbakanlığa ne olacağını partisine açıkladı.
Hı.
Biraz iç geçirdin, seni tebrik ediyorum.
E, iki bin on yedi daha gelmedi ki. iki bin on yedide miyiz?
Gelince, yani iki bin on yediye vakti gelince.
Hı, ne yapmış yani?
Ee, başbakanlığa ne olacağını açıklamış.
Salça?
Başbakanlığa salça olmak.
Maydanoz olabilir. Ee, başka mutfaktan tereyağı olabilir.
O da olabilir. Ee, kimyon. Başbakanlığa kimyon olabilir.
Hayır, o, e, şey Kore'nin diktatörü.
Ha, anladım.
Güncel deyince benimle yarışmayın.
Kimyon un değil mi? <laughs> Özür dilerim. Neyse, e, Huşevnilerine geçiyorum. A. Aday adayı.
Aday adayı. Aday adayı.
Evet, e, bu arada <laughs> bela geldi.
Tekerleme gibi.
Pişmaniye diyen var. Bakalım. B. Adaya dayı.
Adaya dayı deminkiyle çok benzer bir söylem ama dayı bildiğim kadarıyla erkek.
<laughs> Evet. O yüzden Angela Merkel olamaz mı?
Ee, Angela Merkel kız diye biliyorum.
<laughs> Tebrik ediyorum. Güzel bir bilgi. C. Aday.
Deminkinin kısaltılmışı e, değildir.
Evet.
Öbür ikisinden biridir illaki.
Öbür Huşevni'ne
Uzun ya bunların. Hmm.
Ve D. Dayı.
Dayı değil, erkek dedik.
Yani <laughs> Huşevnileri bir daha tekrar edeyim. Aday adayı, aday adayı, aday dayı.
Karışık tabii, kafamı karıştırmak için ama e, e, biraz amiyane olacak.
<laughs> Biraz.
Yemezler demek istiyorum ve A diyorum.
<laughs> Bir dinley-, bir dinleyicimiz ya da ya dayı demiş.
Aday adayı.
Evet, e, A mı diyorsun?
A diyorum.
Son kararın mı?
Evet.
Al sana aday adayı. Doğru cevap aday olacaktı.
E tamam, kısaltılmışı aynı şey doğru bence.
Ama <laughs> sence doğru ama normalde doğru değil. Ee, bakalım sevgili dinleyicilerimizin huşevnilerine şöyle beşinci huşevnisi de e, merkep demiş bir dinleyicimiz mesela. Saatlerimiz yedi kırk yedi sevgili dinleyiciler. Stüdyomuzdaki aydınlığa bakılırsa sanırım ablamız geldi. Cenk ablamız burada olmalı, yoksa bu ışık nereden geliyor? Başka bunun bir açıklaması olamaz. Ablam, canım Cenk ablam benim.
Yavrum.
Ee, ablacığım biraz zorlandın sanırım yavrum.
Son anda yetiştim de o yüzden. Biraz nefes nefese kaldım. Yani astroloji kursundan çık buraya gel, buradan fal ocağına git filan, insan yoruluyor artık.
E, çok zor oluyorsa alayım seni o kurstan ablam.
Ama o zaman yani olmaz ki.
<laughs> Mümkün değil mi? İstersen alabilirim yani.
Ne oldu, parasını mı ödeyemiyorsun?
Hayır canım, o yok. Öyle şey olur mu?
Yani şimdi bu hafta sınav var zaten, çarşamba, perşembe. Onlardan geçersem e, Merkürle Venüs akrepe dalacak.
Allah Allah. Nasılsın benim canım ablam?
İyiyim güzel kızım, sen nasılsın?
İyiyim. Fal ocağı nasıl gidiyor? Fallar fallanıyor mu?
Güzel, yine pek çok ünlü geliyor sağ olsunlar. E, el falı, e, bakla falı e, gibi farklı fal türlerine bakıyoruz.
El falı turta yapıyormuşsun <laughs> canım ablam, doğru mu? Bilmiyorum yani, böyle söylentiler duyuyorum.
E, yanlış söylentiler. El falı turta diye bir şey var mı? El falı tart var.
Daha el falı tart da olabilir.
Evet, hadi şu mektuba geçelim de ben yetişeyim.
Neyse.
Hadi çocuğum.
Nereye yetişeceksin yine canım ablam? Dur iki dakika rahat rahat sohbet edelim. Ablacığım kendi Svana Poel'den mektup almışsın. Seni tebrik ediyorum. Ver o güzel ellerini öpem.
Ne sıvanı?
Kendi Svana Poel. Yani bu hanım kızımız e,
Hiç hatırlamadım.
e, yani bir model kendisi. Model. E, geçtiğimiz günlerde kendisinin şey olmuştu, oğlu olmuştu. Oğluyla
O top model mi? Onları ben öyle e, makyajsız falan tanıyamıyorum. Yani çok böyle... E...
zaten makyajlı yazmış ablacığım, tanıyabilirsin. Bak.
Ha tamam.
Bildin mi?
Bu gene makyajsız geldiydi ama.
Evet. Ablacığım merhaba demiş.
Merhaba güzel. Neydi? Kendi sıvanı.
Ablacığım sana oğlumla çektirdiğim ilk e, selfie'mi yolluyorum. E, sayende ben de oğluma kavuştum canım ablam benim. Oğlum olacağını ilk sen söylemiştin. İkinci olarak da doktor söyledi.
Eh, doktorlar genelde benden sonra davranıyorlar. Ee, güzel çocuk, bakayım bir daha fotoğrafa.
Bak ablacığım, e, gördün mü? Nasıl?
Yani.
E, peki bu sefer bir şeye benzetemedin.
Çocuk babaya çekmiş, biraz patates suratlı.
Neyse ablacığım, benim çok önemli bir maruzatım var. Bilmiyorum halledebilir misin canım ablam benim?
Hallederiz. Nedir kızım, söylesin.
Ablacığım bu e, NASA U F O'ları saklıyor mu?
Nereden çıktı şimdi bu, ne alaka?
Ya geçen gün yine uzay, e, şeyden, bu Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan yaptıkları canlı yayını izliyorum canım ablam benim. E, bir anda oradaki canlı yayını kestiler.
Allah Allah.
Sonradan öğrendim ki o esnada orada bir cisim görülmüş ve o cismin görülmesinden hemen önce bunlar canlı yayını kesiyorlar, sonra tekrar başlatıyorlar canım ablam benim. Bunlar mutlaka U F O'ları gizliyorlar ablam.
Onlar kesmiyordur. U F O'lar kesiyordur canı. Sonuçta U F O dediğin e, adam kalkmış kendi gezegeninden gelmiş buraya. Bu ne, burada yayın mı var? Çek, kapat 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 onu falan deyip kapatmıştır.
Yani ablacığım ben eğer kendi Svana Poel'sem bu NASA kesin uzay dışı, e, dünya dışı yaratıkları biliyor ve insanlara bunu söylemiyor canım ablam benim.
Bunu ama biz de biliyoruz zaten yani. Kimisi kertenkelemsi oluyor, kimisi farklı türde uzaylılar var. Bunu ben de biliyorum.
Niye insanlardan saklıyorsun o zaman canım ablam benim?
Hazır değilsiniz güzel kızım.
<laughs> Evet. Anladım canım. O zaman ben hazırlanıp geliyorum canım ablam.
Hadi ben fal hocam. Hadi. Hadi güzel kızım hadi.
Philips Ambilight T V'nin sunduğu Cenk ve Erdem devam edecek. Philips Ambilight T V'nin sunduğu Cenk ve Erdem devam ediyor.
Saat dakika birlikteliğiyle karşı karşıyayız Cenk'ciğim. Ses ses saatlerimiz.
Biraz daha bekle.
Ne olsun? Ses doz mu olsun?
Al işte dakikalar saati yine yendi.
Tebrik ediyorum. Hep dakikaların tarafını tutup hep kazanıyorsun.
Ee,
Cenk'ciğim, e, İngildek gorgonumuz dersem aklına neler gelecektir?
işte onu dersin diye biraz tırsıyordum. O yüzden saat dakika zımbırdısına biraz gaz verdim ama olmadı.
Ama dakika kelimesinden de Angel Duck, e, aklıma geldiği için direkt İngildek'e girizgah yaptım. E, yine bir İngilizce çevirisi var kendisinin. Dinleyelim bakalım doğru çevirmiş mi?
Many holiday trips
Many holiday trips.
Many holiday, many money, money, many. O aynı şey miydi onlar? Çoğul mu?
Money, evet money yani tatilde para damlıyor. Many, money holiday drips, e, gibi bir şeyi anladım ben.
Ha.
Tatilde para damlaması da olabilir, bilmiyorum.
promise the super
Bir dakika bakalım ne dedi orada.
promise the superfans of Harry Potter
Promise yani ön bayan.
Ben ısp diye bir şey duydum yani. O promise dediğini duymadım.
Isp mı?
Ha.
<laughs> Bir dakika bir daha bakalım.
Trips promise the superfans of Harry Potter,
Evet yani promise ön bayan, e, anlamına geliyor. Önceden premise.
Premise o senin dediğin pre. Bu promise.
Ha, promise, e, o zaman profesör en iyi bayan.
Profesyonel bayan. Harry Potter'ı biliyoruz zaten.
Harry Potter ne?
Çömlekçi işte.
<laughs> Anladım.
Game of Thrones, The Hobbit and Star Wars to
Bunlar İngilizce değil ki zaten, Türkçe bir sürü şey söylemiş.
Ha.
discover these fantastical worlds.
Discover, e, diyor ya bu kapak.
Yani bu kapak.
<chuckles> <laughs> Ne dedi bir dakika Discover'dan sonra?
Discover these fantastical worlds.
Evet, yani bu, e, sıra dışı dünyalara kapak olsun <laughs> anlamında
Yani profesyonel bazı hanım kızlarımız e, defterlerine bu e, film kahramanlarını kapak olarak yapmışlar.
kapak yapmışlar.
Ha.
O eskiden kolaj yapardık herhalde, onun gibi bir şey.
Yani bu defteri kaplayın da gelin falan derlerdi. Onun gibi bir şey herhalde.
<laughs> Evet, neyse bakalım.
Birçok gezi turu Harry Potter, Game of Thrones, Hobbit ve Star Wars fanatiklerine bu fantastik dünyaları keşfetme sözü veriyor.
Evet, e, biraz saçma bir çeviri olmuş.
Ha. Sonra?
<laughs> Yani sonrasını bırak, bu bile doğru düzgün bir çeviri değil. Yine Türkçe birçok kelimeyi aynen bırakmış, olacak iş değil. Bari onları İngilizceye çevir. Merhabalar sevgili dinleyiciler. Suffocated Press Haber Ajansı ile karşınızdayız Power F M'de ve işte sevgili muhabirimiz Cenk telefon attığımızda. Cenk'ciğim merhaba.
Alo.
Nasılsın Cevval Cenk'ciğim benim? Oo, biraz, evet <laughs> biraz <laughs> alo düşmesi yaptın.
Nasıl? Ha.
Tebrik ediyorum. Güzel bir canlandırmaydı.
Sağ ol kardeşim. Ne yapıyorsun?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Ne yapalım? Çalışıyoruz ya. Şimdi saraydayım.
Sarayda derken?
Ha, Buckingham.
Ha, Buckingham'dasın. Ne, ne oldu, bir Buckingham diye mi gittin?
Ha. Ha bir Buckingham diye geldim. E, hakikaten de baktım. E, bu tavanlarda falan şey var. Su akıtmalar bilmem neler böyle şeyler kabarmış.
E tabii kaç yıllık saray ya.
Ha.
Saray da olsa o da eskiyor.
Hemen çağırdım kraliçeyi, dedim kraliçem gel bak. Buralar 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 akmış. Buralarda rutubet var.
Bu kadar sözünü dinler mi kendisi ya, çağırmak falan böyle kraliçeye karşı?
E ne yapacağım? Tavanı mı kraliçeye götüreceğim?
Aha, sen de haklısın.
Ondan sonra dedim kraliçem buraya bir tadilat ister. O da dedi Cenk'im neden gürültü olur falan, yandan komşular rahatsız olurlar falan.
Ee,
Dedim kraliçem hani sen kraliçesin.
peki bu kraliçem kelimesini nasıl söylüyorsun İngilizce'de?
My kingdom.
My kingdom mı?
Ha.
Kraliyetim demiş oldun.
Niye kraliçe değil mi kingdom?
<laughs> Yani neyse or- anladım.
King kral, kingdom kraliçe.
<laughs> E, yani yıllardır orada sen olan, olduğuna göre doğrusunu sen biliyor olmalısın diye düşünüyorum.
E yani sen biraz ha, kafanın dikine gidiyorsun.
Peki sen My Kingdom dediğinde kraliçenin yüzünde böyle hafif bir gülümseme oluşuyor mu?
Oluyor tabii ama ben genelde konuştuğum zaman genelde hani sevgi ibaresi olarak.
Ha, senin seviye, sevgisine bağlıyorsun onu.
Hmm.
Evet, anladım.
Tabii tabii.
E ne oldu? Yaptırıyor musunuz?
E'si Nisan'da tadilata başlıyoruz.
Ya bir ustaya gönder, gösterseydiniz yani kraliçe ne anlasın?
Dedim benim ustalar var dedim, getireyim göstereyim dedim falan dedim. Bu pencerelerden içeriye e, rüzgar giriyor mu dedim. Biraz giriyor Cenk'im dedi. Ondan sonra e, su filan giriyor mu dedim. Yok su girmiyor Allah aşkına dedi hani.
Yalnız götürü anlaşın bak yani de ki ya kaç günde yaparsan yap de götürü.
Neyine?
E, kaç günde yaparsa <laughs> yaparsan yap de e, şu kadar para de.
Ha ben başka anladım.
Ona anlaşın bak, adam o zaman nasıl bir haftalık işi üç günde bitirip çıkıyor oradan.
Ne dediğini anlamadım hiç.
Neyse.
Sen e, bu Türk kafası falan bir şeyler söyledin ama burası İngiltere oğlum.
E, tabii yani biraz inşaat işlerinden anlarız. Bir de o e, tavanlardaki bölümleri şey yapın, e, alçıpanla kapatın. Orayla uğraşamazsınız. on yıl sürer o tadilat yoksa.
E, öyle olacak zaten.
on yıl mı sürecek?
Oğlum sen bunlardaki paranın haddini hesabını herhalde bilmiyorsun.
Ya canım olsun yine niye boş harcasınlar ya?
Olur mu? Bu şey dedi bana yani tamam tadilatı yap evladım da hani ben gene burada yaşamaya devam edeyim dedi. Ben tamam ablacığım dedim yani hani e, sana istediğim bir tane odayı burada ayarlarız. Orayı aynen sabit tutarız. İstediğim bütün eşyaları oraya yığarız. Biz gerisini tadilatı koyarız dedim. on sene kaç para çektim kardeşim?
Kaç para çektin?
Bak orada yazıyor.
Bir dakika Buckingham. üç yüz altmış dokuz milyon sterling.
Aa, aa. Kaç para diyor güzel kardeşim?
Yani üç yüz altmış dokuz milyon sterling e, Türk parasına çevirince mi kaç para ediyor?
Ha, bir çevir bakayım dene, o kadar sıfır aklın alıyor mu senin?
Yani pek çeviremedim. Ee, çevirdim ama bir şey yazmıyor.
Ya. Ya işte bu işte masraflar falan filan. Kardeşin kaç para alıyor oradan?
Kaç, kardeşim kaç para kazanıyor?
Bin sterlin de bana kalıyor.
Kaç?
Bin.
Gerçekten <laughs> on yılda bin sterlin. Tebrik ediyorum Cenk'ciğim.
E ben bir şey yapmayacağım ki, ben işi bağladım kardeşim ya.
Yani yüz, yılda yüz sterlin iyi ya, fena değil. ellisini de bana gönderirsin. Ee, gider birer yemek yeriz. Her sene bir yemek tamam.
Olur olur, elimiz bizim bir şey de biliyorsun.
Neyse kardeşim sen işini bilirsin.
İyi hadi ben şimdi gidiyorum.
Anladım.
Ha.
Sen oradan artırdıklarınla yeni bir saray yaptırırsın. Ayıp ediyorsun.
Bu bak bu halılar malılar da görüyor musun? Bak bunlar hep, bak keşke burada olsan da görsen, çürümüş bunlar hep.
Ya hep çürümüş tabii, kaç senelik şeyler ya. Bence yıkın orayı, baştan dikin.
Hadi kardeşim kapatıyorum şey.
Hadi. Hadi kardeşim benim, sağ ol.
Alo usta.
Philips Ambilight T V'nin sunduğu Cenk ve Erdem devam edecek. Philips Ambilight T V'nin sunduğu Cenk ve Erdem devam ediyor.
Şu figürü de bizzat sana gönderiyorum Cenk'ciğim.
Güzel. Zorlu ama.
Zorlu evet.
O dizini o şekilde nasıl döndürdün? Menisküs mü var sende?
Ben döndürmedim, o bir kere döndü, hep öyle kaldı orada.
İşte dansın da böyle şeyleri var.
Artık hep dönüyor. Evet yani tabii ama hani biz bunu avantaja çevirebiliyoruz. Orada başkalarının sakatlık olarak algılayacağı şeyi biz bir yetenek o haline getiriyoruz.
Evet. Bak ben de kolumu böyle döndürebiliyorum, görüyor musun?
Ay bakamıyorum. Gerçekten iğrençsin. Neyse. <laughs> Hakikaten dans seni ne hale getirmiş. Ee, Ölükse Gorgolumuzla ilgili bir takım söylemler, e, ne dersin?
Yo. Yine kolumu döndüreceksin bana buradan.
<laughs> Yapma yapma ne olur yapma. O biraz benim içimi kaldırıyor. Evet, e, artık bugün şu ana kadar edindiğimiz tüm enerjiyi tekrar yerine geri koymak üzere <laughs> kızımızı dinliyoruz.
Evet, konuştur kızımızı, evet. Yerine takalım diyorsun.
Notalı ilaç.
Ney?
Notalı ilaç. Ee, <laughs> bilmem fark ettin mi?
İngiltereli nörologlar dünyanın en rahatlatıcı şarkısını açıkladı.
Ha.
İngiltereli Nörologlar şarkısı. Yani gayet güzel bir melodi bence. İngiltereli Nörologlar.
English Neurologs.
Marconi Union'ın iki bin on bir yapımı Weightless adlı şarkısının kan basıncı ve kalp atışı üzerinde Adele ve Coldplay gibi müzisyen ve grupların yaptığı şarkılara göre daha rahatlatıcı bir etkisi var.
Bu kız da yine virgülleri falan unutmuş. Öbür Dilber'le beraber bu ikisini virgül kursuna göndermek lazım.
Evet. Virgül kursuna giderlerdi. Şimdi bir de aynı zamanda bu, e, şarkının sahibi dostumuzu ben tebrik ediyorum. Bilim sayesinde reklam yapmış.
Şarkının adı Weightless mı dedi, yani buğdaysız.
İşte bir daha bakacağız. Bakacağız şimdi.
Kan basıncı ve kalp atışı.
Aa, dur bir dakika, oraya da geçelim.
Marconi Union'ın iki bin on bir yapımı Weightless adlı şarkısının kan
Evet.
Bildiğin weightless.
Weightless yani buğdaysız anlamına geliyor.
Buğdaysız.
basıncı ve kalp atışı üzerinde Adele ve Coldplay gibi müzisyen ve grupların yaptığı şarkılara göre daha rahatlatıcı bir etkisi var.
E tabii çünkü buğdaysız yani ondan dolayı rahatlatıyordur.
Gluten free diyorsun.
Weightless aynı zamanda da stresi yüzde altmış beş oranında azaltıyor.
Onu da ölçmüşler bak.
Evet, bir de weightless dedi tabii. Weightless yiyince weightless oluyorsun. Yani fazla kilo almıyor ve ağırlıksız bir hale geliyorsun.
Weightless. Weightless'ı ben beklemeden diye çevirdim ama.
Siz de stresli bir dönemden geçiyorsanız şarkıyı internet ortamında dinleyebilirsiniz.
Ben gayet mutlu bir insandım. İki dakika öncesine kadar artık <laughs> stresle doldum.
Evet, virgülsüz konuşmalar beni de strese soktu. O yüzden biraz weightless dinleyelim de havamızı bulalım.
Ay.
sekiz kırk dört saatlerimiz sevgili Cenk'ciğim. Ee, bilmiyorum senin vereceğin bir haber var mı bunun üzerine artık?
Ben ne bileyim, ben saatim bir şeyim yok ki benim te- akıllı telefonum falan da yok. O yüzden devamlı saati söylemen çok iyi oluyor.
Teşekkür ederim. İstersen tarihi de söyleyebilirim.
Tarihi de söyle.
Bugün yirmi bir Kasım.
Bir de radyoyu söyle.
Pazartesi.
Bir de radyo, evet.
Pazartesi.
Radyo mu o?
Power F M.
Heh.
Şimdi oldu mu? Hepsi tamamlandı mı?
O oldu.
Tamam.
Bu Obama e, geçenlerde Yunanistan'a gitti. Sonra Merkel'e gitti. Başkan lazım mı falan diye. Onun üzerine zaten Merkel e, ben gene adayım diyerekten e, abandı.
Hemen adaylığını. Evet. Obama buralarda fazla geziniyor. Bak ben adayım ha falan diye.
Evet.
Evet.
Şimdi Obama e, ünlülere özgürlük madalyası vererek yine gündemde kalmaya çalışıyor.
Ünlülere özgürlük madalyası ne demek? Yani ünlüler bugüne o madalyadan önce esir miydiler?
<laughs> Evet. Amerika'nın e, en büyük sivil nişanıymış kendisi.
Wow.
Başkanlık Özgürlük Madalyası. yirmi bir kişi almış bunu, az buz değil.
Oo, biz var mıyız?
E, hayır.
Aa.
Robert De Niro var. Bu şeyden dolayı, Trump'a e, gönderdiği videodan dolayı.
Allah Allah. Aa, Trump'a yüklendi diye. Allah Allah. Onun için özgür oldu.
Tom Hanks var. O niye? O da e, Hulli diye bir tane filmde oynadıydı, gerçek hikaye.
Ee, çok özgür bir film.
Ondandır. Hani o e, şey denize Uçak indirme hikayesi.
Ha, şey, Clint abimizin yönettiği film.
Heh.
Evet.
Ellen DeGeneres e, teyzen.
Ellen DeGeneres teyzemiz yani e, artık bir an evvel bu işleri bıraksın diye şu ödülü verelim de belki vazgeçer falan diye şey yapmıştır.
Robert Redford'a ne diyeceksin?
Robert Redford. E,
O da insan olur belki bakarsın. Pinokyo da insan olmuştu gibilerinden.
<laughs> evet.
Bruce Springsteen var.
Bruce Springsteen. Hmm.
Evet, e, sadece şarkıcı türkücülere vermeyelim. Mimar e, ve heykeltıraşları da unutmayalım diyen Obama, Frank Gehry ve e, Maya Lin'e de birer nişan vermiş.
Yani bunlar artık tamam.
Hakikaten bir biz yokuz.
Yeter artık, bırakın bu işleri.
Aa, Bill Gates.
Bill Gates mi?
Ha.
Ben iyice bak biz de olabiliriz. Cenk ve Erdem diye yazmış. Yanlış yazmış olabilirler. Bilmiyorlar ya Türkçeyi.
Onu Cenk Erdem diye yazmıştı. Seni gene benim soyadım zannedecekler. Psikolog D J seni.
Ee, Çinli astronotlar dünyaya geri dönmüş.
Eyvah.
Ya e, otuz üç gün orada e, çalışma yapmışlar Çin'in uzay istasyonunda. E, ve dünyaya geri dönmüşler. Yani çalışma dedikleri de işte sağdan sola uçuyorlar. O oraya ya şunu bana atsana ya ne atacağım geliyor işte bekle iki dakika falan diye. Yörüngeye oturtuyorlar penseyi falan.
Açıklama yapmış mı? Yani noodle'ımı özledim falan gibilerinden.
Yok, herhangi bir açıklama yapmamışlar. Sadece böyle bir haber olarak kısaca vereyim. Yani haberin çoğu da zaten e, muhtemelen uydurmation und kaydırmation'dır diye düşünüyorum.
Ne ne ne.
Philips Ambilight T V Cenk ve Erdem'i sundu.